Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty 4 Modern Warfare'ın 7. bölümünü oynamaya tam gaz devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde bizi helikopterde, zaten ben havacıydım yani askerde. Bu helikopter falan bir de hız gider hız gelir öyle bir şeydi herhalde ama tam bilmiyorum zaten.
All call signs, this is Overlook. We're seeing enemy armor in the palm grove west of the river.
Dalacağız yani, yok edeceğiz bu oyun. Bizim için yapılmış yani bu oyun birader. Lan ne oluyor lan, kim kime sıkıyor? Oo. Tamam tamam tamam, bu arkadakiler bende. Ulan tank falan lan. Dur lan. Var ya. Tam bize sıkıyor. Lan nereden? Lan lan ona bak lan. Düz duvara tırmanıyor ya. Şu arkadakileri alayım. Birader bir sakin olun bakın. Bakın hepinizi alırım bak. Lan hadi yetişin. Bir tane alım ona. Oh. 10 numara 5 yıldız. Dal dal dal. Biraz hızlı git helikopterci abi. Şoför neredesin şoför? Bak. Doçka lan bu. Kaçışınız yok oğlum buradan. Hepinizi geberteceğiz yani. Lan bunlar bizi gebertiyor. Göremiyorum ki. Yam yam gibiler hepsi ha valla. Ben havaya sıkayım. Lan biri bize sıkıyor da ben göremiyorum. Vallahi ben göremiyorum. Hani neredesin? Aa şunlar dur dur dur. Oğlum lan helikopterin arkasından koşulmaz lan.
Roger that. Okay.
Öğretmediler lan oğlum size.
Back clear 27, let's get those Abrams to the front.
Lan hani? Bize sıkıyorlar da ben göremiyorum.
Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest 2 clicks west. We need you to evac an advanced team pinned down in the city.
Biz niye indik? Aa şurada araba bak. Bir numaraymış. Ulan bak. Aa bunlar bizdenmiş. Lan ne lan, biz olmasak buraya girebilir misiniz lan? Siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum? Kaldır bizi helikopterci abi. Adamsın ya. Hadi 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 hadi. Çok yavaşsın ya. Aa burada birileri var. Dur onların hepsine sıkayım. İnşallah bizimkiler değildir. Lan bu nasıl sıkıyor öyle? Lan, lan bak sıkarım sana. Ne, nereye gidiyoruz?
Advanced team is pinned down in a hot area.
Dağ, bayır, çimen.
They're popping green smoke to indicate their position.
Pikniğe geldik. Oo burada bir alevleme var. Burayı aldık mı yani? Ne diyorsunuz?
Oo, lan bizi aşağı indirme lan. Isındı lan şey. Hadi bak. Bir dakika kaldır lan bizi. Lan nereden sıkıyor? Ulan. İn lan. Demek ki bunlar aşağıdakilerden bir halt gelmiyor. Abi gel bizi kurtar diyor. Sağ mı sol mu? Sol. Yok sağdaymış. Abi iki tanesini aldım. Dur dur biz buradayız birader. Sen rahat ol, biz seni tutarız öbür tarafa. Yok kaçmak yok. Biz savaşa geldik. Hayır. Hayır efendim hayır. Sen roketçisin. Çık abi. Ulan sen madem buradasın. Lan bomba geldi lan, iki tane, iki tane lan, vallahi iki tane. RPG lan, bombayı ağzımda soktu bu çakalların. Şimdi ben bunlar hepsini... Aa bunlar bizdenmiş. Ben şimdi ne yapacağım? Let's move hadi.
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded. You guys miss me?
Şunu öldüreyim bari. Bu da ölmüyor anasını. Satayım. Lan nereye let's go lan? Adamlar karşı tarafta bizi bekliyor. Dal lan. Dal lan valla. Sizden korkan sizin gibi olsun. Dur lan. Lan bu da yerde çıkıyor lan. He. Vur dipçiyi gitsin zaten. Selamuna. Pardon, verdi gitti. Selamuna. Bir tane keskin nişancı vardı, hepsi bana mı öyle geldi? Yokmuş. Çatıcıyım lan ben. Hele. Tipe bak hele. Koş lan. Let's move ya, ben olmasam. Al. Bak bu dipçik fena vuruyor. Vallahi bir tane dipçik yedik. Go geliyoruz lan, bağırma lan.
Outlaw, be advised, we have a situation here.
Ben bunu geri aldım.
Over.
Ben anlamıyorum ki abi. Ben havacı mıyım?
SEAL Team 6 has located a possible nuclear device at Al Assad's palace to the west.
Denizci miyim? Karacı mıyım? Ulan helikopterden iniyorum aşağı gidiyorum.
Nest teams are on the way.
Aşağıdan çıkıyorum gemiye gidiyorum.
Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east.
Ben anlamadım ki kardeş. Zafer.
Over.
Zafer bizimdir. Burayı yok ettik. Ha? Sana bombe. Öyle öldürürler seni. Tam parçası. Öyle döndürürler seni bak. Ben dedim ki bak yavaş sür bak. Ara sokaktasın bak. Hah. Bunu düşürdük. Düşürdüler yani. Ben düşürmedim. Ben daha sana sıkmadım zaten. Aha vallahi geliyorlar. Vallahi o tarafta gördüm geliyorlar.
Vallahi sıkabildiğim kadar sıkacağım abi. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Aa canım sildi.
Copy 2-5, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off.
Vallahi bunlar hepsi bizi öldürecek. Lan yavaş sıkın lan.
Do you understand?
Lan ne yapıyorsun lan sen, bizi buna döndürüyorsun.
All right, 2-5, it's your call.
Ha bizim helikopter orada.
Retrieve that pilot if you can. Out.
Aa galiba onu kurtaracağız. Aynen öyle. Ehe ehe I'm here ya. Bozul kurt. Lan ben diyorum şu kurt. İndir la beni. İndir, ben gidip o bayan pilotu alayım. Lan ne dedin be ben senin çok güveniyorsan.
Be advised, advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
Bas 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 bas. Lan bizim bayan pilotu alacağım. Alayım mı lan seni? Tamam alayım alayım alayım. Bir gel. Çabuk gel. Tipine bak lan. Ekmek falan yemiyor mu lan bu? 15 kilo la bu. Eşkolek olmuş vallahi. Vallahi billahi ya. Bir de saniye de vermiş. Ulan zaten kime sıkıyorsun sen? He?
Outlaw, this is Command. We have a probable nuclear threat in the capital.
Gir içeri git. Geç şuraya.
Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the Nest team.
Ya da görmeyeyim seni. Bombe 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 bombe. Bombe bombe. Korkmayın lan. Niye korktunuz lan? Allah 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 Allah. Ha? Vururum lan sizi. Bombe yok mu bombe? Allah.
All U.S. forces be advised.
Bayağı sıktım.
We have a confirmed nuclear threat in the city.
Sen var ya, sen zaten bu time özel olarak seçildin bak.
Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat.
Şu kaskına bak Allah aşkına ya. Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar. Vallahi vuruluyoruz. Abi vurulduk abi. Lan. Ama da bu pilot. Ah. Uçarsın işte. Vallahi düştük. Ben geliyorum efendim. Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın. Bir dahaki bölümde o uçaktan düşen arkadaşımızı kurtaracağız. Hadi bak.